Merhaba dostlarım. Yine size çok lezzetli bir tarifle geldim. Tavuk tava yapacağım. Bütün malzemelerimi sırasıyla ben buraya hazırladım. Tek tek tepsiye almaya başlıyorum. Öncelikle küp küp doğradığım tavuk etimi tepsime alıyorum. Şu şekilde kemiksiz tavuk etim. Üzerine şurada gördüğünüz baharatları, pul biberim, karabiberim, salçam, tuzum ve lezzet versin diye kekiğim, bu şekilde tavuğun üzerine bunları boşaltıyorum. Önce tavuğu terbiyeleyeceğim. Şu şekilde boşalttım. Hemen üzerine bir çay bardağı yağımı ekliyorum. Şimdi bunları bir güzel tavuğa yedireceğim. Pişireceğiniz fırın tepsisinde terbiyeleyin ki yağ tepside kalsın. Başka bir tabakta bu şekilde tavuğumu bir güzel terbiyeledim. Üzerine hemen bir tane doğranmış kuru soğanımı ekliyorum. Hemen bu şekilde hazırladığım sarımsaklarımı ekliyorum. Ben sarımsakları bütün bırakacağım. İsterseniz siz doğrayabilirsiniz. Fakat lezzet versin diye şöyle iki tanesini doğrayabilirim. Kokusu çıksın. Yeterli. Hemen bunun üzerine yeşil biberimi ekliyorum. Yine bununla da şöyle tavuğu harmanlıyorum. Soğana, sarımsağa tavuğun lezzeti çıkıyor böylelikle. Hemen patlıcanımı alıyorum. Bir tane doğradığım patlıcanı ekliyorum. Yeniden karıştırıyorum. Hemen patates bir tane orta boy küp küp doğramıştım. Ekliyorum, karıştırıyorum. En son doğradım bir adet orta boy domatesimi de ekleyip şu şekilde karıştırıyorum. Sebzelerin suyu çıkacağı için ben tavamı kuru hazırladım. Bakın şu şekilde hazırlandı. Hiç su bırakmadan fırında pişireceğim. Şöyle tepsime yayıyorum. Zaten pişerken tavuk ve sebzeler suyunu veriyor. Şu şekilde tavam hazır.
Fırında sebzeli tavuk tavamız 180 derece fırında alt üst şeklinde pişti. Bakın tam kıvamında oldu. Şimdi servis tabağına alıyorum. Şu şekilde. Hem kolay, bir o kadar da lezzetli. Çocukların, büyüklerin, herkesin severek yediği harika bir fırın yemeği. Şu şekilde pişti ve servise hazır oldu. Evet, bugün size yine lezzetli bir yemek yaptım. Tariflerimden haberdar olmak için Şule Dalbudak YouTube kanalıma abone olmanızı ve tavsiye etmenizi bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.